Ey hizmet-i Kur'aniye'de arkadaşlarım! İhlâsı kazanmanın ve muhafaza etmenin en müessir bir sebebi rabıta-i mevttir. Ey hizmet-i Kur'aniye'de arkadaşlarım! İhlâsı kazanmanın
Bu başta ne diyordu? Kardeşlerim, arkadaşlarım, kardeşlerim nasıl diyordu?
ey ahiret kardeşlerim ve ey hizmet-i Kur'aniye'de arkadaşlarım!
Hı. Evet. Dikkat ediyor musunuz? Rabıta-i mevti hizmet-i Kur'aniye'deki arkadaşlar tabirine yükledi. Ahiret kardeşlerime yüklemedi. Öyle mi? Çünkü onların o hizmette öyle bir meşgaleler var ki onların dünyası, ahireti, her şeyi hizmet. Ne akılları ne iradeleri ellerinde değil onların. Fiilen gördük onların öyle olduğunu. Rahmetli Şefe, Refet abi ziyarete gittik Ankara'da. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Selamı yarım aldı. Gel, gel bakın, gelin bakayım hele. Kur'an yaz, Kur'an hattı öğrendiniz mi siz? <laughs> Kur'an hattı öğrendiniz mi? Hoşbeşi yok. Selamun aleyküm, aleyküm selamı da yarım aldı yani. Gelin hele gelin bakın gelin. Öyle güzel. Hulusi Bey, Hüsrev Efendi ve Refet abi birbirine çok benzerdi. Allah rahmet eylesin. Fizik olarak da çok benzerlerdi. Heh. Gel bakayım. Hele gel bakayım sen. Hı? Hemen rahlenin başına otur. Yaz bakayım şurayı. Öbürünü getiriyor. Yaz bakayım. İş bu. Bunların zaten saniye boş vakitleri olmadı. Kardeşlerin, arkadaşların vakti çok. <laughs> Onlara onun için hizmeti Kur'an'da arkadaşlarım, rabıta-i mevt, ihlası kıran, riyaya sevk eden, riyadan kurtaran rabıta-i mevt. Arkadaşlarıma gitti yani. Kardeşlerini orada bıraktı. Onlar birinci hizmet devresinin ve nübüvvet kemalatıyla hareket eden, veraset enbiya sırrıyla hareket eden büyük zatlar onlar. Onların tasavvufa ve fenafil ihvanın düsturlarını yaşamaları ihtiyaçları yoktu onların. O sonraki kardeşler. Sonraki kardeşlerin hissesi. Burada da öyle diyor. Oku bakayım orayı.
Ey hizmet Kur'an'da arkadaşlarım.
Ey hizmet-i Kur'aniye'de arkadaşlarım!
Hı.
İhlâsı kazanmanın ve muhafaza etmenin en müessir bir sebebi rabıta-i mevttir.
Rabıtayı mevttir. Bak kardeşleri orada bıraktı artık. Şimdi arkadaşlara, hizmet Kur'an'da arkadaşlarım. Demek ki bu bize, bu bize hitap. Bu bize hitap demek. Biz arkadaşlarıyız üstadım. Hizmet-i Kur'aniye'de arkadaşlarız biz. Kardeşleri beraber gitti ondan. <laughs> Kardeşleri beraber gittiler. Feyzi'ydi, Hulusi'ydi, Refet'ti, Husr'ydi, Sabri'ydi. Beraber gittiler onlar. Kardeşler beraber gitti. Arkadaşlara hitap ediyor şimdi. Arkadaşlara ne diyor?
Ey hizmet-i Kur'aniye'de arkadaşlarım! İhlâsı kazanmanın ve muhafaza etmenin en müessir bir sebebi rabıta-i mevttir. Evet, ihlâsı zedeleyen ve riyaya ve dünyaya sevk eden tûl-i emel olduğu gibi, riyadan nefret veren ve ihlası kazandıran rabıta-i mevttir. Evet, ihlası zedeleyen ve riyaya ve dünyaya sevk eden tûl-i emel olduğu gibi, riyadan nefret veren ve ihlası kazandıran rabıta-i mevttir. Evet, ihlası zedeleyen ve riyaya ve dünyaya sevk eden tûl-i emel olduğu gibi, riyadan nefret veren ve ihlası kazandıran rabıta-i mevttir. Yani ölümünü düşünüp dünyanın fani olduğunu mülahaza edip nefsin desiselerinden kurtulmaktır. Yani ölümünü düşünüp dünyanın fani olduğunu mülahaza edip nefsin desiselerinden kurtulmaktır.
Evet.
Ne zamana kadar zailat-ı faniyeye ihtimam, bakiyat-ı daimeden tegafül edeceksin? Ne zamana kadar zailat-ı faniyeye ihtimam, bakiyat-ı daimeden tegafül edeceksin? İmam Rabbani Hazretleri de bu tavşan uykusu ne zamana kadar diyor. Bu tavşan uykusu ne zamana kadar? Tavşanlar uyurken gözleri açık olur. Uyanık zannedersin onları. Tavşan gözünü kapatmaz. Uyurken gözü açık olur. Sen zanneder ki uyanık. Halbuki uyuyor. Bu tavşan uykusu ne zamana kadar diyor. Üstadım ne diyor? Zailat-ı faniyeye ihtimam, bakiyat-ı daimeden tegafül edeceksin. Ne zamana kadar? Ne zamana kadar? Tuli emel, tuli emel, tuli emel. Evet, buyur.
Ey hizmet-i Kur'âniyede arkadaşlarım! İhlâsı kazanmanın ve muhafaza etmenin en müessir bir sebebi rabıta-i mevttir. Fakat mesleğimiz tarikat olmadığı, belki hakikat olduğu için bu rabıtayı ehli tarikat gibi farazi ve hayali suretinde yapmaya mecbur değiliz. Hem mesleki hakikate uygun gelmiyor. Belki akıbeti düşünmek suretinde müstakbeli zamanı hazıra getirmek değil. Belki hakikat noktasında zaman hazırdan istikbale fikren gitmek, nazaran bakmaktır. Belki akıbeti düşünmek suretinde müstakbeli zamanı hazıra getirmek değil. Belki hakikat noktasında zamanı hazırdan istikbale fikren gitmek, nazaran bakmaktır.
Evet, tasavvuf neydi? Zikir mertebesi. Hakikat nedir? Huzur mertebesi.
Tasavvufta muvaffak olan tertip ve tahsil üzere hakikat mesleğine geçer. Görme, şuhut mertebesidir. Hakikat mesleği şuhut mertebesi. Ya itikaden veya bil fiil. Ama netice aynıdır. Şuhut mertebesidir. Hakikat şuhut mertebesidir. Nazaren istikbale gitmek, gelecek birkaç sene sonra, on sene sonra de, beş sene sonra, beş gün sonra, bir gün sonra değişmez. İstikbale gidiyor. Orada bazı muamelata kendisinin maruz kaldığını tevehhüm ediyor. O vehim ızdıraba düşüyor ve dünya muhabbetinden geçiyor. Ama hakikat mesleğinde bu tul-i emele girer. Hakikat mesleğinde bu tul-i emele girer. Bir gün, mesela faraza bir gün diyelim. Bir gün yaşamak da tul-i emele girer. Yaşamayı tevehhüm etmek de tul-i emele girer. Ama hakikat mesleğinde zamanı hazırdan istikbale fikren geçmek. Zamanı hazırdan istikbale fikren geçmek. Yani zamanı hazır dediğin neydi? Zamanın hakikati neydi? Zamansızlıktı.
Hakikat.
Öyle miydi?
Hakikat zaman zamansızlık.
Hakikati zaman zamansızlıktır.
Zamansızlık.
Bunu geçenki derste tahkik Allah gösterdi, tahkik edildi o. Hakikati zaman zamansızlıktır. Hangi zamanda yaşıyorsun ki sen bir gün sonra öleceğini tevehhüm ediyorsun? Zaman diye bir şey yok ki. An-ı seyyale. Yaşadığın şey an-ı seyyaledir. Saniyenin binde biri, on binde biri kadar parçaların birbirine eklenmesiyle sen devam ediyorsun. Bu kadar kısa zaman içerisinde ne hayali yapacaksın, <laughs> ne, ne tulusunu yapacaksın, ne kısasını yapacaksın. O halde hareket mezbuhanedeki cismimin tabutunu taşıyan bir ayaklı tabut. Hakikat mesleği insanın hayatını böyle görür. Her saniye bir ölüyü sırtında taşıyan bir adam. Kendi cenazeni taşıyorsun. Her saniye, her salise.
Kendinin, kendi cenazeni sırtında taşıyorsun, atıyorsun ahirete. Taşıdığın cenazeyi veriyorsun, taşıdığın cenazeyi veriyorsun. Aynen bir kalem ucu gibi. Kalem ucu gibi. O hareketi mezbuhanedeki cismimin şeyi nasıldı o tabir? Hareketi mezbuhanedeki cismimin tabutunu taşıyorsun. Hareketi mezbuhane.
Hareket-i mezbuhanede olan cismimin cenazesini taşıyor.
Hı. Hareketi mezbuhane, kesilen kesilen mezbuhane, zebh kesme demektir. Mezbuhane, hayatın kesilmesi. Saniyenin binde on binde biri kadar hayat parçaları kesiliyor. Sen de ne yapıyorsun onu? Sırtında taşıdığın onu ahiret alemine atıyorsun, hakikat alemine atıyorsun. Senin işin gücün mezbuhanedeki tabutu taşımak. Hakikat budur. Hakikat bu. O halde ehli tasavvuf gibi istikbale gitmek hakikat mesleğine uygun düşmüyor. Ya ne oluyor? Evet. Belki
Belki akıbeti düşünmek suretinde müstakbeli zamanı hazıra getirmek değil, belki hakikat noktasında zamanı hazırdan istikbale fikren gitmek, nazaran bakmaktır.
evet, nazarım Peki burada bırakalım.